Merhaba, ben Serpil. Hayatımın en korkunç anlarından birini sizinle paylaşmak istiyorum. Morgda görevliyim, ölümle iç içe bir hayatım var. Ancak hiçbir şey beni o gece yaşadıklarım için hazırlamamıştı. 18-19 yaşlarında bir genç kızın vefat haberini aldık. Ailesi son bir kez onu görmek istediğini söylediğinde, onun üzerini giydirmek üzere harekete geçtim. Ancak korkunç bir detayla karşılaştım. Burnundan kan geliyordu. Burnunu temizledikten sonra ailesine gösterdim. Kız öyle huzurlu ve masum görünüyordu ki, adeta yaşıyor gibi, hatta gülümsüyor gibiydi. Bu görüntü beni derinden etkilemişti. Öyle ki, ölmüş gitmiş diyerek kendi kendimi teselli etmeye çalıştım. O gece nöbetteydim, yaz olmasına rağmen bir üşüme hissettim uykumda. Bir anda gözlerimi açtığımda morgdan gelen sesler kulaklarıma çalındı. Sanki içerideki biri çıkmak istiyormuş gibi. Tüm cesaretimi toplayıp seslerin geldiği yöne ilerledim. Sesler giderek yükseliyordu. Aklıma o genç kız geldi. Acaba gerçekten ölmemiş olabilir mi diye düşündüm. Kızın cesedini çıkardığımda gözlerinin açık olduğunu ve kan çanağına döndüğünü gördüm. Yardım çağırmak istedim. Fakat tam o anda genç kızın saçları dağınık bir şekilde arkamda durduğunu fark ettim. Bana gülümsüyordu. Bu manzara karşısında "Ya Rabbim yardım et" diyerek yere yığıldım ve avazım çıktığı kadar bağırdım. Ertesi gün yaşadığım bu dehşet verici olayın etkisiyle işimi bırakmaktan başka çare bulamadım. O genç kızın yüzü, gülümsemesi hala gözlerimin önünden gitmiyor. Hayatımın en korkunç gecesiydi ve hiçbir şey beni bu deneyime hazırlayamazdı.